Merhabalar, ee, Meltem Hanım'la bugün beraberiz. Yurt dışından geldi sağ olsun. Ve Meltem Hanım, neler yaptık size?
Ee, ilk önce meme implantı ve endoskopik e, yüz ve alın germe. Ee, aslında detayları siz daha iyi biliyorsunuz.
Bunları yaptık.
<laughs>
Daha detay vermeden şey. Peki ameliyat biteli yaklaşık kaç saat oldu? Akşam beş diye düşünürsek
Ee, evet, e,
yirmi saate yakın mıyız?
sanırım evet.
Evet, şimdi sizi dinleyelim. Ağrınız var mı? Sızınız var mı? Nasıl hissediyorsunuz geceyi?
İnanın gerçekten başta aslında mesela birçok doktor hani e, bazı şeyleri minimalize et- ettiğini düşünerekten ağrımın olacağını düşündüm. Ama e, göğüslerimde kesinlikle sıfır ağrı. E, yani bunu canı gönülden, e, güvenle söylüyorum hatta. E, yüzümde de aslında gece yarısına kadar e, hiçbir sızı hissetmedim. Gece yaklaşık saat bir zannedersem hafif bir ağrı ama e, katlanılabilir bir ağrıydı. E, ağrı kesici aldıktan sonra zaten e, o ağrı da kayboldu. Kendimi çok fit, çok iyi hissediyorum. E, çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz. Yani böyle güzel hastalarımız bizim klinikte var. Ve mutlu olan her hasta bizim mutluluğumuz oluyor. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yine geleceğim kesinlikle. <laughs>